Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Ee, şimdi yayınımıza geçmen, geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz ve ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Ve e, katılmak isterseniz herkese açık Telegram kanalım vardır. Bu ücretsizdir, bilginiz olsun. Telegram'a BORSACI İlkay yazdığınız zaman yüz yirmi sekiz kişilik bir yüz yirmi sekiz yüz otuz değişiyor tabi. Günden güne artıyor, çoğalıyor, iki ileri bir geri olarak değişiyor tabi bu sayılar. E, katılmak isterseniz BORSACI İlkay yazdığınız zaman herkese açık kanalıma katılabilirsiniz. Ayrıyetten de V I P kanalım vardır. V I P kanalımda ne yapıyorum? Haftada üç dört tane, iki üç, üç dört değişiyor sayısı. üç dört tane analiz edilmiş hisselere e, atıyorum. Yani alınacak yerine atıyorum. E, satılacak yerlere atıyorum. Bu şekilde bir paylaşım oluyor V I P kanalımda. E, gün içinde de denk gelirse trade amaçlı gün içi trade hissesi de atıyorum. Tabi o her zaman olmuyor. Bilginiz olsun. Sağlıklı gördüğüm zaman atıyorum. Katılmak isterseniz V I P kanalıma da beklerim. Şimdi geçelim hissemize. Şimdi Şekerbank hissesinin durumuna geçelim arkadaşlar. Şimdi Şekerbank'ta durumlar nedir? Şekerbank normalde arkadaşlar e, dolar bazına çektiğim zaman hissenin iler, ileride çok güzel e, seviyeleri var. Şöyle anlatayım bir saniye. Aylık baza bir çekeyim. Bak şimdi hissenin uzun vadede ileride güzel yerleri var. Lakin e, kısa vadede dirençlerde arkadaşlar. Dur yanlışı seçtik ha. Şimdi kısa vadede dirençlerde. Ya tam direncine yaklaşmış, direncine takılmış, düşmüş. Bak şurada bu hissede alsat yapıyorlar. Yani aşağıda yüzde otuz yedisi var, yukarıda yüzde yirmi, yüzde yirmi iki civarı var. Ha, en kötü yeri mi? En kötü yeri değil. Düşebileceği daha fazla yer var ama uzun vadede güzel noktalar var. Bakın dolar bazında. Ha şimdi T L'ye çektiğimiz zaman T L bazında bakalım. T L'ye baktığın zaman şöyle baktığın zaman bayağı bir yükselmiş görüyor. Doğru mu? İşte dolara çektiğin zaman durumlar farklı oluyor. Şimdi T L bazında bir bakalım. Şimdi bazen tabii doların fiyatlanması da grafiklerde değişkenlik yapabiliyor. Bak. Şöyle yükseliş bandında ya bu hisse sürekli. Aşağıya düşerse Şekerbank alınır mı? Ee, bence alınır. Tabii bu kendi kararım. Şöyle söyleyeyim. Yaparsa tepki yaparsa sekiz seksen üç tekrardan zorlar. Hatta e, dokuz liraya kadar zorlayabilir. dokuz lira kırılırsa farklı bir seviye ortaya çıkar. Yani yukarı doğru takır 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 götürebilirler. E, lakin şu an tabii düşüşte ne var? Ara, e, ara destek yedi lira. Sağlam destek, hatta bakalım şöyle. Şurada da bir şey var. Bak tam destekte ise. Tamam, tam destekte. Tutunamazsa yedi lira ve altı buçuk T L, altı altmış sekiz, altı yetmiş civarı var. altı buçuk T L diyebiliriz. Ondan sonra altı yirmi beş, yani düştükçe beş seksen falan. Ben size bant aralığını söyleyeyim. Normalde sağlam yer, tutunacağı yer beş otuzla bak beş lirayla dokuz lira arasında diyebiliriz. Lakin kötü yeri de dört T L altmış üç kuruş. Tamam, şu an dört T L altmış üç kuruşun altına sarkarsa, yani bu hisse manipüle ediliyor demektir. Hisseyi üç buçuk T L'ye kadar düşürebilirler. Bunu da söyleyeyim. Yani şimdi bu trend bozulmadığı sürece hisse e, dört yetmiş ile bak dört yetmiş ile dokuz lira arasında diyebiliriz. Yani şu an satım bölgelerine yakın. E hisse ne zaman beş lira ve altına doğru çekilirse, hatta şuralardan kademe kademe almakta fayda vardır. beş seksen, beş otuz, dört yetmiş, anladın mı? altı liranın altına düşünce e, bu hissede güzel bir tepki olur. Tekrardan toparlar. Şu an zaten yapacağını yapmış hisse zaten. beş altmıştan sekiz yetmişe kadar güzel bir tepki yapmış. Bak görüyor musun? yüzde ellilik bir kar marjı. iki üç haftada. Tamam. Şeker Bank'ın durum bu şekilde arkadaşlar. Katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında V I P kanal alıyorum. Ee, bir ay bile olsa denemenizde fayda vardır.